Senge çok fotoğraf çekersen ondan bana bakar mısınız? atabilirsin. Normal şartlarda aslında hani hayvanat bahçelerinde hayvanlar çok fazla kış uykusuna yatırılmamaya çalışıyor. Neden? Çünkü 365 gün boyunca bir ziyaretçi sirkülasyonu oluyor. Ziyaretçilerin de gelince hayvanları görmesi gerekiyor. Ama biz yine de bu doğal içgüdülerini yaşayabilmeleri adına biz onları 3 günlüğüne, 5 günlüğüne ya da dönüşümlü olaraktan belirli aralıklarla uykuya yatırıyorduk. Ancak bu yıl gerçekten hani bizler de kışa girdiğimizi hissedemedik. Bunu e, hayvanlar da aynı şekilde hissedemediler. Şimdi o normal her yıl uyguladığımız e, döngü de bozuldu. Şimdi bir gün hava 8-9 derece, 2-3 derece iken, yani ertesi gün 20 dereceye çıkınca hayvanlar da bundan olumsuz anlamda etkilendiler. Şu an yaz-kış kavramı tamamen onlar için de alt üst olmuş durumda. Ya bir gün mesela tamamen uşukken havanın daha serin olduğu günlerde 2-3 derece olduğu zaman da tamamen kış uykusuna yatabileceğini zannediyor. Doğal olarak zaten hani çevresel faktörlerle soğuk dolayısıyla da hani onların e, kendi doğal yapılarında metabolizmaları yavaşlıyor. Ama ertesi gün bir 20 dereceye çıkınca hayvan o arada geçiş sağlamakta strese giriyor. Yani hareketli mi olsun, yavaş mı olsun bütün bunların hepsi onların fizyolojileri üzerinde etkili oluyor. Ya işin açıkçası çok fazla yapabilecek bir şeyimiz yok ama her dönemde bağışıklık sistemlerini güçlendirmek amacıyla hepsi için bütün ayılar da dahil olmak üzere zaten vitamin-mineral kombinasyonu ile desteklenmiş çok kaliteli besinler veriyoruz. Bir de onun yanında yine vitamin destekleriyle beraber de güçlendirerekten bu süreci doğal geçirmelerine çalışıyoruz. Yani kendi doğal hallerinde artık muhtemelen doğayla beraber kendi içlerinde onlar da doğal dengelerini bulacaklar.